Merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size bir T şekilli rahim histeroskopik cerrahi videosu gösteriyorum. Bakın, histeroskopla içeriye girdik. Kullandığımız malzeme yirmi dört French'lik, otuz derecelik L uçlu bir histeroskop seti. Ee, T şekilli rahim her iki tarafta yukarıda bakın H S G filmini görüyorsunuz ve illüstrasyonu görüyorsunuz, çizimi. T şekilli rahim aslında rahmin iç yapısının doğuştan dar ve şekil bozukluğuna sahip olması. Bu şekil bozukluğu olan rahimlere biz dismorfik uterus diyoruz. Eskiden bu hamilelikte kullanılan D E S adlı ilaca bağlı olduğu düşünülüyordu ancak günümüzde bu bazı kadınlarda doğuştan gelen bir durum olarak da görülebiliyor. Bakın hemen burada T şekilli rahim olan kadında ne tip risklerle karşılaşıyoruz? Bir kere hamile kalmada zorluk, tekrarlayan düşükler, erken doğum ve dış gebelik ihtimali oluyor bu olgularda. Bu hastamda da daha önce bir dış gebeliği var ve iki tane de tekrarlayan gebelik kaybı var. Bu yüzden bu hastayı biz ameliyat kararı verdik. Bakın nasıl açılıyor, görüyorsunuz. Genellikle teşhisi M R veya üç boyutlu ultrasonla yapıyoruz genellikle. Özellikle tedavi işe yarıyor mu? Yani evet. Özellikle histeroskopik metroplasti dediğimiz bu ameliyatta T şekilli rahmin iç yapısını düzeltiyoruz bakın burada. Ee, açık ameliyatlar yapılıyormuş eskiden bu şeylere de ama o açık ameliyatlara göre tabii bu çok kısa süreli bir ameliyat ve hastanede yatış süresi yok. Yani hasta e, aynı gün taburcu ediyoruz bu hastayı. Komplikasyonları çok düşük. E, bu hasta doğurdu bu arada. Çok şükür ki başarılı olduk. Tabii işe yarıyor mu sorusu en çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Ee, özellikle ilk araştırmalar bu işlemin doğurganlığı artırmada umut verici olduğunu söylüyor ama e, henüz elimizde çok büyük çaplı, çok merkezli çalışmalar yok. Yani bakın hani bu ameliyat yüzde yüz işe yarar diyebilecek kadar bilimsel bir e, temele dayandıramıyoruz henüz. Çoğu araştırma küçük hasta gruplarıyla yapılmış durumda. Kesin sonuçlar elimizde yok. Ameliyat ile gebelik arasındaki net süreler tanımlanmış değil. Ve bu ameliyattan sonra bir yapışıklık olursa bunu nasıl gideriyoruz, ne yapıyoruz, bu tip bir riski ne yapacağız, bu önemli. Ama bu hastada T çok belirgin, bakın nasıl açıldı rahim. Yani aslında e, rahmi çok güzel genişletmiş olduk. T şekilli rahimde yapılan tabii histeroskopik işlemler sonrası bu yapışıklık riski ne yazık ki var. Bu yüzden ameliyat sonrası hasta takibi çok önemli. Genelde adezyon bariyeri kullanıyoruz veya hormonal yöntemler kullanıyoruz. Zaman zaman bazı meslektaşlarımız spiral kullanıyor. Bir, bir takım önlemler aldığımız oluyor. Hala rahmi açmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi yapışıklıktan korkuyoruz çünkü çok geniş e, doku açmış oluyoruz. E, hem önde hem arkada her iki tarafta da bakın e, rahmi genişletmeye devam ediyorum. Burada tabii çok dikkatli olmak lazım. Burada benim hareketlerim hızlı olduğuna bakmayın. Artık çok fazla yaptığım için bu ameliyatı e, benim için nispeten rahat ama artık bu noktalarda çok ufak milimetrik hareketler yapıyorum. E, ancak eğer sizler de tekrarlayan düşükleriniz var veya hamile kalmada zorluk yaşıyorsanız rahim yapınızı mutlaka kontrol ettirin. E, histeroskopik metroplasti doğru uygulandığında hamilelik şansınızı artırabilir. O yüzden e, bu e, şeye çok dikkat edin. Yani uzatmadan belki bir ilaçlı rahim filmi çektirip bir üç boyutlu ultrason yaptırıp e, tanıya gidebilirsiniz. Burada tabii içerisi biraz kanlandı ameliyatta ama şu anda çok güzel toparladık. Rahimi komple açtık. Her iki taraftan internal osu rahatlıkla görebiliyorum. Biraz daha açmaya devam ediyorum. Ancak dediğim gibi burada her yaptığımız iş milimetrik, çok kritik, çok önemli. Bu arada tabii buraların yırtılması gibi şeyler de söz konusu olabilir. Mutlaka deneyimli ellerde yapılması lazım. Bakın hala açmaya devam ediyorum. E, korkuyoruz da yani tabii ki burada rahme zarar vermekten ama e, şu anda bu hastada tamamen istediğimiz düzeyde rahmi açabildik. Bakın hala aslında bir e, düzeltme ameliyatı diyebiliriz buna. Şu anda bu rahim rahatlıkla bebeği taşıyabilecek, bebeğin her türlü e, dokuz aya kadar, dokuz ay on beş güne kadar tolere edebilecek düzeye gelmiş durumda. E, bu eski bir video tabii ama şimdi editleme fırsatı buldum. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Ee, beni dinlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bu vakada amacımıza ulaşmıştık. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kıymetli hastalarımız, e, sağlıklı günler diliyorum efendim.